Arkadaşlar selam. Bugün yanlışlıkla şöyle bir şey oldu. Az önce oldu, hatta bir saat falan oluyor. Yanlışlıkla kahraman devi satın aldım arkadaşlar buradan. Normalde düşünüyordum böyle alsam mı almasam mı falan filan mı diye düşünüyordum. Hatta bunu yayınlarda da söylemiştik işte. Yayında bana alma demişlerdi. Ben tam o zaman almayacağım demiştim. Tamam mı? Ve öyle alsam mı acaba derken yanlışlıkla elim çarptı ve aldım. Yani elim şuna şöyle tıkladım, ondan sonra iptal edecektim ama maalesef ki satın aldım ve şöyle bir şey oldu. Normalde alsam kredi kartından alacaktım ancak banka kartı seçili kaldığı için banka kartından, yani cebimden nakit para <laughs> çıkmış oldu. Yapacak bir şey yok. Satın aldık. Şimdi bu desteğiyle oynayacağım. Ancak e, burada oynamayacağız. Hazır nihai şampiyona çıkmışız. Kupa kasma, şey birazcık da kupaya önem verelim. Birazcık da kupa kasmaya çalışalım. Ee, en azından kupada şu on bir, on bir bin beş yüz kupa bandına bir ulaşalım öncelikle. Onu istiyorum. Haydi gelin ilk maçımıza geçelim. Evet, ilk rakibi bulduk. Kötü oldu ya. Vallahi kötü oldu. Yani kahramanları tam almayı düşünüyordum da yani en azından alsam bile ben şey diyordum yani, diyorum, kredi kartından alayım en azından cebimden nakit para çıkmasın diyordum. Ee, sonuçta öğrenciyim. Şu anda memleketteyim. Şehre döneceğim. Tekrardan üniversite okuduğum şehre de döneceğim. Ee, cebimden nakit para çıkması kötü oldu ama yapabilecek bir şey yok maalesef ki. Ee, böyle bir talihsizlik yaşadık. Tekrar da iade olmuyor sanırım. Bu iade şeylerine falan baktım ama bir de kahraman, <laughs> yani ilk olarak kahraman devi de almak istemiyorum. Kahraman silahşörü almamız ilk daha iyi olurdu sanki. Yani ilk onu alsaydık daha güzel olurdu gibi. Ee, ama işte yapacak bir şey yok, ne yapalım. Bir Pekka'mız ölecek gibi orada ama. Hayır be. Satranç gibi oynadı. <laughs> Satranç gibi oynadı. Çok güzel oynadı. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok abi. Adam aldı kulemizi. Bari toplayıcıyı yıkma lan. O kadar da değil ha. Şş. Toplayıcıma karışma da bari. Şimdi ben dev atacağım da bu adam sürekli böyle kasırgayla şeyle benim ataklarımı öldürecek. Ben bu maçı nasıl kazanacağım? Var mı fikri olan? Adam kıvılcımı çıkarmadığı sürece ben maçı kazanamayacağım. Çünkü kasırgayla yine toplar. Tam evrim çarpmamız falan var ama arkadan attığı sürece o kıvılcım her türlü şeyi yani. Bence güzel oldu. Bence çok iyi oldu. Hatta özellikle bastım. Abi burayı bak, burayı da biz satranç gibi oynadık, gördünüz mü? <laughs> Burayı da biz satranç gibi oynadık kardeşim, gördünüz mü? Ya işte böyle yenerler. Ya ya. <laughs> Çok iyi oldu bu arada, biliyor musunuz? Tam şey oldu, ben dev attım, adam kıvılcım falan çıkar. Çok güzel maç kazandık ya. Çok kolaydı. Neyse diğer maçımıza geçelim. Evet, ikinci rakibi bulduk. Ya bu kahraman devi de aldık da bu kahraman devi yani ne bileyim çok şey değil ya. Ya en güçsüz kahraman bence. Tamam hani yine fena değil. Böyle karşısına cehennem ejderhası geldiğinde çalışır. İşte evrimli mega şövalye geldiğinde falan çalışır. Hani işte mini Pekka'da çalışır, Pekka'da çalışır da bunlarda çalışır ama yani bir bilemiyorum be hani. Yine de sanki bana böyle şeymiş gibi geliyor diğer kahramanlara nazaran. Hani en kötüsüymüş gibi geliyor. Bir de üç yüz otuz lira biz para verdik. Hani millet kutudan çıktı diye üzülüyor millet. Biz para verdik aldık. Öyle bir şey yaşandı. Özellik bastım. Oraya alalım. Bravo dedi. Güzel. Onlara bir şey atmayalım. Vuruyorsa vursun ya. Bir elektro bir de yarasa değil mi? Vursunlar. Çarpmaya atayım diye bir anlık düşündüm de gerek kalmadı. Boş emoji atma dostum. <laughs> Boş yapma. Şimdi bak buna çarpma atabiliriz işte. Şöyle bir çarpma atalım. Hatta ben bir de toplayıcı dikmeyi düşünüyorum. İksirim tam da olsun. Şöyle toplayıcı da dikelim. Büyük büyüsü var mıdır acaba? Gerçi olsa bizim hatamızda kullanırdı büyük büyüsü olsaydı. Bence büyük büyüsü yok. Güzel. Şunu atalım da. Evet. Dondurması var adamın. Onun İskelet Kralı'nın özelliği niye dolmadı? Bende mi gözükmedi? Yo, İskelet Kralı'nın özelliği niye dolmadı onda? Aa. Bir dakika arkadaşlar. An Nasıl? İskelet Kral sağdaydı. Anlayamadım. Ben buna tekrardan bakacağım. Maç tekrarına bakarım. Siz şu anda videoda izliyorsunuz. Belki anlamışsınızdır. Ben anlayamadım. Niye dolmadı o İskelet Kralı'nın özelliği anlamadım yani. Şu anda da mı dolmuyor? Bana mı öyle geliyor? Şuna çarpma artı öfke yapalım. Yoksa oradaki tüm kartlarımızı öldürecek o. Bu adamın İskelet Kralı niye çalışmıyor? Bu adamın niye İskelet Kralı bozuk? Vallahi anlamlandıramadım arkadaşlar. Vallahi anlayamadım. Diğer maçımıza geçelim. Evet, üçüncü rakibimizi bulduk. Bu arada maçlar çok hızlı geçiyor. Çok çekişmeli maçlar geçmiyor. Tamam, benim için iyi de <laughs> video için iyi değil bu arada bu. Ben zaten böyle olmasını isterim ama video için iyi değil. Şu anda hiç çekişmeli geçmiyor maçlar. Çarpmayı çıkarttım. Maksat evrimi dönsün. Diğer küçük büyümü elimde tutacağım. Adam hala bir şey atmıyor. Devle başlayalım. İnşallah sıkıntılı bir kartı yoktur deve karşı. Kıvılcım gelmesini istemiyorum. Ya onun dışında şu anda cehennem ejderhası falan gelse hiç sıkıntı değil. Zaten diğer tarafa gönderebiliyoruz. Pekka gelse, mini Pekka gelse yine aynı şekilde. O yüzden çok sıkıntı değil. Muhafız mı? Yo. Elektro da var.
Acaba ne oynuyor? Zehiri de var. Elektrosu öldü ama burası, burayı beğenmedim. <laughs> Burayı beğenmedim. Yok, burası olmadı hocam. Burayı hiç beğenmedim. Özelliğe basması iyi oldu bu arada. En azından iksiri dengelemiş olduk birazcık da olsa. Zehir. Bu adam mezarlık mı oynuyor? Buz büyücü var. Altın şövalye var. Elektro ne alaka onu anlayamadım. Bu arada bunu atacağım. Buz büyücüye bir şey atmayalım. Zaten vursa vursa en fazla oraya üç yüz vurur. Daha fazla vurmaz bence. üç yüz beş yüz. Dur tam da ama satranç gibi oynadı. <laughs> Onun çok dalgası gibi benim de komiğime geçiyor böyle. Ba- Instagram'da bazen böyle videolar görüyorum. Hayır olamaz satranç gibi oynadı diyor, böylesi yok, tamam mı? Videoda saçma sapan bir şey var, adam o kadar saçma oynuyor ki falan. Her şey onu koyuyorlar yani. Bayağı komiğime gidiyor. Taktım bu aralar bir tık ona. Neyse dur bakalım. Şimdi üç bin yüz elliye kadar indi sağ kulenin canı ama adam zehirini çıkarttı. Aa, bu adamın evrimli şeyi vardı değil mi? Evrimli kafesi vardı bunda. Mini Pekka koş. Koş devini kurtar. Tamam, o da olur. Aa, dev bir de nereye gitti? Dev nereye gitti bir de? Muhafız oynuyormuş. Muhafız aslında destesinden belli muhafız oynadı ama bir tık şey görünce böyle başta cadı lazımdı aslında. Cadı ya da Kara Prens olsa güzel olurdu şu an. Ben de hata giderim. Yanlış <laughs> özellik bastım. <laughs> Hayır, hayır. Satranç gibi oynadı, hayır. Ama o aa, devin özelliğinin şeyi mi varmış? Öyle bir şey mi varmış? Oğlum kuleyi vermezdik bu arada. Doğru özellik bassam. Neyse oradan da aldık. Sıkıntı yok en azından ya. Vallahi yanlış özellik bastım. Yan yana ya. Bir de şeye alışmışım. Ben kahraman devi normalde kahraman özelliği olmadan oynuyordum. Normal dev haliyle oynuyordum. Ona alışmışım. Hani tek mini Pekka'nın özelliği oluyordu. O direkt oraya basıyordum. Mini Pekka'nın özelliğine basmış oluyordum. Şu anda iki tane var. O kafamı karıştırıyor böyle. Neyse. Son maçımıza geçelim hadi. Evet, son rakibimizi bulduk. Mini mini boktan kartları almıştı destesine. Destesine diyorum, flamasına pardon. Ne destesi arkadaşlar? Küçük büyülerimi çıkartmak istemiyorum. Belli olmaz. Ne kadar goblin varsa doldurmuştu flamasına. O yüzden böyle şey bir deste oynuyor olabilir yani. Ee, beyit bir deste oynuyor olabilir. Küçük büyümü çıkartırım. Tersten iskelet <laughs> ordusu falan cart curt hepsi gelir. Sıkıntı yaşarız sonra. Şimdi mezar taşı var. Silahşörü var. Silahşör. Ha. Silahşörün bize gelmesi lazım ona bir şey atabilmem için. Özellikle toplayıcı diktim çünkü yapabileceğim başka bir şey yoktu. Evet. Hiç de öyle şey değilmiş bu arada. Hiç de öyle bir <laughs> adam değilmiş. Adam da bizim gibi dev destesi oynuyormuş arkadaşlar.
Özellik bassam kurtarmaz mı? Kurtarmaz abi. Şöyle bir kara prens atalım. Kuleyi verdik. üç taç yemeyelim. Babında attım onu. Şöyle bir çarpma. Tamam. En azından toplayıcımız hayatta. Büyü atmazsa tabii. Gerçi şu anda dev destelerini böyle adam akıllı büyük büyük görmüyorum. Normalde yıldırımla falan oynuyorlardı sanki de. Bu aralar öyle yok yani. O yüzden ben bir tane daha toplayıcı dikeceğim. Geliyorsa da gelsin hata, ne yapalım. Varmış. <laughs> Zehri varmış. Baştan söylesene şerefsiz zehrin olduğunu. Neyse o zaman hata gidelim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kule almaya çalış. Aa. Hocam. A a a a a. Şşş. Kral. Yavaş ol. Sakin ol. O işler öyle ilerlemiyor. Bilgin olsun. Bu işler böyle ilerlemez. Haberin olsun. Lütfen. Lütfen. Sakin kalalım. Şuradan da şunu atsam. Mini Pekka'nın özelliği. Bu arada bak goblinleri varmış. Mini Pekka'nın özelliğine bastım. Çarpma attım bir de. Bu işler böyle ilerlemez kral. Bak haberin olsun yani. Bak ilerlemiyormuş. Sana uygulamalı olarak gösterdik. Öyle hadi ben üç taç atayım. Adam zaten hataya geliyor falan filan. Olmuyormuş demek ki. Şimdi mesela şu <laughs> şey var ya, Instagram'da yine bir video dolanıyor ya. Sakin kalacaksın. beş attın diye Şampiyonlar Ligi şampiyonu değilsin falan filan diye bir video var ya. Aynı o hesaba döndü bizimki de. Sakin kalacaksın kardeşim. Bu işler öyle ilerlemiyor. Ama ben sakin <laughs> kalmıyorum şu an. Ben niye sakin kal? Adama söylüyorum ben niye sakin kalmıyorum? Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ee, ama aa yine yanlış özellik bastım. Neyse belki silahşör atar. O da iyi. Ama aldık ya. Bizim sakin kalmamıza gerek yokmuş. Güzel. Ben kazandım. Ama sen kazanamadın. Sen hata yaptın. Öyle yaparsan böyle yenilirsin kardeşim. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Güzel. Yani dört maç attık. Kolay maçlar geçti. Çok böyle çekişmeli maçlar maalesef ki geçmedi. Zaten maçları ard arda attım. Bunu da açalım. Bu sandığı da niye getirdilerse hiçbir şey çıkmıyor zaten bunlardan. Yani çok kolay maçlar geçti. Hiç çekişme yaşamadık. O yüzden <laughs> bilemiyorum. Belki de atmam bu videoyu ama atarsam da atarım. Siz de like atarsınız. Değil mi? Bir like, bir beğeni, bir şeyler atarsınız videoyu beğendiyseniz. Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Daha sonra görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet.